Kayıttayız.
Helal.
Kimsenin başaramadığını başardık vallahi var ya. Sabahtan beri kaç kere atış yapıldı?
Bayağı yaptık.
Bayağı bir yapıldı.
Onlar
Hardoksu yani <laughs> en azından şeyi Fatih'in gönlü rahat etsin. Şey vuramadık yani.
Bakalım hedefe.
İndirdi hedefi.
Veli oğlum. <laughs> Bayağı senin herhalde senin plakayı götürdük yani.
Aa. Önemli değil ya. Sıkıntı yok. Elimizde var plaka.
Oğlum ben nereden vurdum lan?
<laughs> Vallahi bilmiyorum da komple indirdin aşağı.
Güzel güzel.
Evet, iyi yerden vurmuştun abi.
Abi bu ne ya?
Aynen. Evet.
Bak şurada.
Şöyle arkadaşlar.
Aa bak herkesin yapamadığını yaptım he. 6 atış yapıldı değil mi?
Evet.
Parçalamak bana nasip oldu.
Aynen.
Aynen. O kadar atış yaptık, düşmedi.
<laughs> Ama
Sonunda hedefi indirdik ama geçmedi yani. Şöyle arkasını da gösterelim.
yok yok kaldı kaldı ya baksana.
Arkada.
Yok yok yok.
Yani arkada bir şey yok arkadaşlar.
Hoppa şöyle.
Şey al ya tam kolibantların böyle bir ince bir şeyi var. Kopma noktası var. Oradan vurduğum için parça parça oldu ya.
Evet.
İyi Fatih gönlün rahat olsun. Arkada kimseyi vurmadık yani.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, tek
Yok, biz hedefimize güveniyoruz zaten abi.
Ama bu arada abi o tetik ne öyle ya? Çok inanılmaz ya. Hiç şey yok yani.
ya normalde yaklaşık 600 gram falan ama 6.
Ya ben şeyden çok şey oldum. Çok hassas. Hani hakikaten ben bu kadar hassaslık beklemiyordum yani.
Evet. Yani biz özellikle o kadar.
Tam nefesi toparlıyordum. Biraz aşağıda dikkati çekti. Tam nefes toparladım.
Evet.
Tak dokundum. Şey gibi bildiğin ekran var ya iPhone'da. Ona <laughs> basmış gibi oldu ya.
Evet, biz özellikle çok hassas şey yaptık.
Fena.
Normalde 1,5 kilolarda falan hani biz 800 gram yok ama tam net hani ölçemediğimiz için şey yapamıyoruz.
Çok kötü abi yani o dolu böyle yürünmez abi onunla ya.
Bayağı hassas.
Ya şu ekran elinde tuttuğu telefonun ekranı kadar hassastı yani. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Evet.
İyi tamam.
Güzel bir atıştı abi.
Sağ ol Melih'ciğim, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ ol.
Ben kendimi de şöyle...
Sağ ol Fatih abi, sana teşekkürler. Sana da gel abi. Melih sana da teşekkürler. Fatih sana da teşekkürler abi.
Eyvallah.
Biz
Şöyle.
<laughs> Şöyle güzel.
teşekkür ederiz abi. <laughs> Güzel ve keyifli bir gündü.
<laughs> Değişik bir deneyim oldu. <laughs>
<laughs>